Merhaba arkadaşlar. Java derslerine 3. videomuz olan değişkenler ve veri tiplerine giriş olarak devam ediyoruz. Değişken ne demek? Değişkenler üzerinde veri depolayan sembolik isimlerdir. Verileri birbirinden ayırmak için kullanılırlar. Nasıl insanları isimleriyle ayırt ediyorsak verileri de kendilerine ait bir değişken isimleriyle ayırırız. Her değişkenin bir tipi vardır. Ne demek bu tip? İleride göstereceğim. Bu değişkenlerin tanımlanmasında kullanılan primitif, temel ve nesne tanımlanmasında kullanılan referans tipleri olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Üçüncü tip olarak da null veri tipi sayılabilmektedir. Primitif tipler ile oluşturulmuş değişkenler belleğin stack kısmında, referans tipleriyle oluşturulmuş değişkenler ise belleğin heap alanında bulunur. Bu kısım veri yapılarıyla alakalı. Bunu eğer veri yapıları dersi gelirse orada özellikle gösteririm. Değişken tanımlama kuralı dediğimiz bir sistem var. Hemen şuraya değişken tanımlama kuralı başlığımızı atalım. Şimdi özel anahtar kelime, örneğin public, private, protected. Bunlar bizim değişken tanımlaması için gerekli olan anahtar kelimemizdir. Eğer biz bunu kullanmazsak, mesela public kullanmadığımız zaman, başına yazmadığımız zaman bunu otomatik olarak Java public olduğunu gösteriyor. Bu anahtar kelimelerin ne anlama geldiğini daha sonra ilerleyen derslerimizde göstereceğim. Burada veri tipi, atıyorum string mi, int mi, boolean mı veya float mı vesaire. İlk önce değişken tipinin belirtiyoruz. Bizim ne ilk tanımlayacağımız değişken string tipinde olsun. Bu değişkenleri şimdi bu dersimizde, değişken tiplerini bu dersimizde hepsini anlatacağım tek derste. Buraya bir değişken adı. Bakın bu bir değişkendir. Veya hebele hübele. Bu bir değişkendir. Random isim. Bu bir değişkendir. Veya Bu bir değişkendir. Veya bu bir değişkendir. Bakın, Türkçe karakter kullanmamayı öneririm. Bu şekilde başlatabilirsiniz. Diğer bir husus da değişkenlerin isimlerinde herhangi bir şekilde büyük küçük harf tanımlaması vardır. Bu ne demek? Bakın. Bu ikisi iki farklı değer şu anda. Çünkü bir tanesinin D'si küçük, bir tanesinin D'si büyük. Daha da örnek verecek olursak G'yi büyük yapalım. N büyük olsun. Bu da yine bu üçünden farklı bir değişkendir. Yani biz bunları tanımlarken aynı şekilde buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ve bazı değişken adları özel isimler olduğu için bunları kullanamıyoruz. Ne gibi? Break. Bakın hata verdi. Aldığımız hataya, bakın burası çok önemli. Hemen bir bakalım. Buradaki çarpı işaretine tıkladığımız zaman bakın aldığımız hata burada. Bu hataları çok dikkatli okuyun. Bakın bu hataları eğer hani belli bir süre sonra zaten insanın gözü alışıyor. Hangi hatanın neyden kaynaklandığını buraya bakarak, buraya bakmaya alışarak anlıyoruz az çok. Bu işe yarıyor. Şu anda ilk değişkenimizi atadık. Bu arada hatalı olduğu için bunu siliyoruz. Bunun nedeni ise break, while, for. Bakın bunlar hep turuncu. Dikkatinizi çekti mi? Turuncuysa eğer bir şey, bakın bunlar değişken adı olamaz. Çünkü biz bunlara anahtar sözcük diyoruz. Değişken adı olarak kullanamayız. Bir başka olay ise önce tipini yazıyoruz. Daha sonra adını yazıyoruz. Eğer yapmak istiyorsak da buna bir değer veriyoruz. Örneğin şimdi şurayı bir yorum satırları içerisine alalım. Bakın yorum satırı içerisine alıyorum. Örneğin string ilk değişken eşittir string ifadelerin her zaman ama her zaman S'si büyük olur. Bakın küçük s yapalım hemen. Aynısını kopyalayalım. Küçük s yazalım. Hata verecek. Bakın aynı isimde değişken olduğu için yine hata verdi. Bakın ne diyor? Rename ilk değişken. Bunu yeniden adlandır. Bu s'yi küçültürsek bakın hata verdi. Hemen hatamıza bakalım. Şunun ismini değiştirelim ki hatamızın, yani şuradan kaynaklı olan hatanın sebebini görelim. Bakın benden sınıf yaratmamı vesaire falan istiyor. Yani buna benzer bir hata alırsak bilin ki sebebi buradaki s'yi küçük yapmış olmamız. Neyse.
String ifadeler her zaman tırnak işareti içerisine yazılır. Örneğin ben buraya saçma sapan şeyler yazabilirim. Bakın. Veya anlamlı şeyler de yazabilirim. Veya adımı soyadımı da yazabilirim. Veya ben buraya sayı da yazabilirim. Neden bunu özellikle belirttiğimi daha sonra göstereceğim. String'in özellikleri bu kadar. Yani özellikten kastım tanımlama kuralı olan kısım bu kadar. Eşittir kullanarak biz bakın bu arada istediğiniz kadar boşluk koyabilirsiniz, sorun değil. Eşittir kullanarak atama yapıyoruz. Bakın bir tane int integer'dan gelir. Tam sayı demektir. Sayı eşittir 10. Bakın string'de tırnak işareti varken dikkat ettiğiniz üzere integer'da herhangi bir şekilde tırnak işareti kullanamam. Kullanırsam ne mi olur? Hemen göstereyim. Bakın. Change type of sayı to string. Bakın şimdi hatayı gidereceğiz. Gördüğünüz üzere. Şimdi şunu bir 7 olarak yazalım. İkisi de 7 oldu. Bunun bundan ne farkı var? Bunu şu şekilde gösterelim. Yine farklı bir int tipinde sayı 2 olsun. Daha yine 7 olsun. Daha bunu karışıklık olması 8 olsun. Bununla bunun arasındaki fark, yani şu üçü arasındaki fark tamamen tip. Yani bu armutsa bu elma. Aynı şekilde bu da elma. Şimdi biz elma ile armutu toplayamayız. İlkokuldaki gösterilen şey her zaman. Elmalar her zaman bir sepette, armutlar her zaman bir sepette olacak. Elma ile elmayı toplayabiliriz ama armutla elmayı toplayamayız. Buradaki kural da aynı şekilde burada da geçerli. Bunları 4 işlem yani operatörleri gösterirken daha derin olarak değineceğim zaten. Şimdi bir değişken tanımlama şekli daha göstereyim hemen. Int sayı 3. Bakın. Sayı 3 olarak boş bir kutu açtım aslında. Sayı 3 adında boş bir kutu açtım. Ben bu boş kutuyu şu şekilde doldurabilirim.
Bununla bunun ne farkı var? Bakın, bu şekilde yaptığımızda, sonrasında da bu şekilde atama yaptığımızda farkındaysanız başına int yazmamamıza rağmen Java bunun int olduğunu daha önceden tanımladığımız için yazmamı istemiyor. Gördünüz mü? Hata verdi. Bu sadece integer'da değil, hepsinde pardon. Sadece integer'da değil, hepsinde geçerli olan kuraldır. Yani burada gelip de işte string ilk değişken, bakın şimdi keselim şurayı. Şuraya gelip de tekrar string ilk değişken ki, pardon, özür dilerim. İlk değişkendir yaparsak gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde bir hata vermeyecek. Çünkü armutla alakası yoktu, özür dilerim. Burada bir problem yok. Yani bu şekilde de bir değişken tanımlaması yapabiliriz. Bunu daha sonra çokça kullanacağız. Sınıflar, metotlar kavramına giriş yaptığımızda çok çok kullanacağız. Bundan bahsedeceğiz. Bir diğer konuysa değişkenler değer atamadan kullanılamazlar. Örneğin sayı 4'e herhangi bir değer atamazsak, sayı 4'e herhangi bir değer atamazsak biz bu sayıyla ne toplama, ne çıkarma, ne bölme hiçbir şey yapamayız. Çünkü sayının içerisi yok. Ben sadece bellekte bir yer ayırdım. Adına da sayı 4 dedim. Fakat içeriği boş. Yani bunu neye benzetebiliriz? Taşınma örneği vermiştik. Taşınma örneğinde boş kutuyu çıkarıp da yerleştiremezsiniz. Neden? Çünkü içerisi boş. Bununla herhangi bir işlem yapamazsınız. Hiçbir değeri de yoktur. Bunu bu şekilde örnek olarak verebiliriz. Eğer aynı tipte değişkenler tanımlayacaksak, örneğin string tipinde birden fazla değişken tanımlamak istiyorum. İlk değişken 1, birinci, atıyorum buna ne değer verelim? String olmasın da int olsun. Tırnaklarla uğraşmayalım. Int tipinde birinci eşittir 1, virgül, ikinci eşittir 2, virgül, üçüncü eşittir 3. Bakın, ne zamanki noktalı virgül koyarsam o zaman satırın sonu bitiyor. Virgül şeklinde buradan sonsuz sayıda aynı satırda tanımlama yapabiliriz. Bunların hepsinin tipi int oldu. Çünkü aynı satırın başında int yazıyor. Aynı şekilde buraya string de yazabiliriz, float da yazabiliriz, double da yazabiliriz. Hiç fark etmez.
Bunu bu şekilde atayabiliriz. Değişkenlerde alt çizgi, yani alt tire, bunun dışında herhangi bir şekilde eşittir, ünlem ve vesaire gibi şeyler kullanamayız Java'da. Java buna izin vermiyor. Case sensitivity'den de bahsetmiştik. Şimdi primitive ve referans tiplerini de gösterelim hemen. Ya bunu bir sonraki videomuzda gösterelim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.